Kaç saat uyumuştu?
Kaç saat uyumuştur? Çok güzel. 800.
Ben sana söyleyeyim.
Ahmet. Ahmet. Hayır. Ahmet'im düşme. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bu editi bir iki sene önce izledim. Bütün editlerini izlemişimdir. YouTube'a şunu yazıp. O kadar komik ki, o kadar güldüm ki. Hani öyle böyle değil. Birinden başlayayım izleme.
Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaşları
Çok komik ya. Ben aşırı derecede güldüm ya.
12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız.
Bas.
Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir?
Ömer Faruk.
Yarasa.
Yarasa mı?
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Amına koyayım, distortion'ı çaktı.
Sen de yanlış anladın galiba.
Tavşan mı?
Evet. Soru neydi?
Soru neydi hocam?
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şeytanirracim. Bismillah.
Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
What the fuck is you talking about?
Evet Ahmet, sen hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Geldim kanka.
Fatih medreseleri hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseleri okusun hocam.
Hop, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Aykut da geldi.
Fatih medreseleri okusun hocam.
Aykut gelmedi ya.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseleri okusun hocam.
Ne oldu kanka? Bir şey mi oldu?
<laughs> Oğlum bir tane bilgi yarışması var, onu izliyorum da.
He.
Komik hocanın. Sen ne yapıyorsun şu anda? Yan geldim ama.
Ya yok kanka, şu an PUBG atıyorum da şey yaparız ya. Hallederiz.
Tamam tamam kanka. Ben o bana şey geldi dedi de, uygulama geldi dedi de ben <laughs> buraya gelince <laughs> chatten yazıyor da.
Kim? Aykut mu?
Şey adı nedir? Bak ben şimdi koyuyorum sana buraya. Buradan girersin. Aykut hep bizim Enes'in yüzünden ya. Enes beni hep gaza getirdi ya şey yayın açmak için. Yoksa sıkıntı yok normalde de.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım.
Kim geldi?
Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı?
Aleykümselam, hoş geldin.
Elini Evet.
Aleykümselam.
Beşer kişilik iki takım halinde.
Sosyal medya ne kadar iyi bir şey ya. Bak az önce yazdım. 5 dakika olmadı geldin ha. Hemen yanımdasın ha. Ne kadar güzel bir şey ya.
Bitmedi. El ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir?
Anneciğim.
Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı ver? Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin.
Ha, bunu biliyorum ben.
Soru bitsin, bitmeden basmayın.
Kanka ilk izlediğimden beri İlk izlediğimden beri güldüğüm videodur ya. Hiç değişmedi bende.
Bunu dikkatli dinlemeniz lazım.
Discord'daysan ya.
Tamam.
Böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım.
Ben unutuyorum seni ya. Hazır. Geldi.
Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin.
Tamam. Aç açtım.
Soru bitsin, bitmeden basmayın.
Tamam.
Şimdi düğmelere çok fazla vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. 1,5 günde kaç saat var?
<laughs>
Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet.
Ahmet. Ahmet. Hayır. Ahmet'im düşme.
Yazık kafana.
Yazık kafana.
Ben basmıyorum ben.
Yeter ama yeter. Soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
Eyvah. Ahmet'im düştü. Düşme Ahmet'im.
Ahmet bastı gene. <laughs> Evet, Ahmet, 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 Ahmet ne oldu? Nasıl 36'yı buldun?
Başka bir evrene gitti geldi Ahmet.
Ondan sonra da siz nasıl 35 buldunuz onu sorayım.
24 ile 16, pardon 12'yi topladım, 36 buldum.
12. Şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? Yazık kafana.
Valla şuradan geçiyordum hocam.
Nasıl gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı.
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Oo. Bu sensin ha Ahmet, sensin.
Ya gördünüz mü?
Ben mi?
Sensin.
O zaman sadece direkt
Ben de
Direkt bak şey.
hiçbir soruyu sormayalım biz.
nerede çıkıyorum?
Son soruyu soralım.
Direkt tag life'ını koyuyor kanka direkt.
Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
Yeah boy.
Aa.
Bu da iyi.
Sorumuz kolay bir soru olsun madem. İstanbul hangi bölgededir?
Chat'te daha bire gülücük mücük atlıyorlar.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Alın ben de size bunu atayım.
2 tane 17 kaç yapar? Berat.
Bir dakika hocam. İyi. 34.
Helal olsun lan. Hocam 4 var cevapta.
34.
Fadime S kursunda <laughs> hocam.
4. Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasam da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabını. Öyle mi düşünüyorsun?
<laughs>
Bir anda herhalde aklımdan gitti.
Ben bir basayım mı?
Yazık kafana.
Yazık kafana. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili FM TV izleyenleri, yepyeni bir yarışmada daha, bölümde daha sizlerle birlikteyiz. Bu da birazcık, birazcık değil, bir matematik sorusu.
Tabii.
Bir hesap yapacaksınız gene kendi kafanızdan. Akşam 22.30'da yatıp sabah 8.30'da kalkan Muhammed kaç saat uyumuştur?
Evet sor. Dur dur.
Evet.
Kaç saat uyumuştu?
Kaç saat uyumuştur? Çok güzel. 8 Yani kanka düzlemeye kalksan zaten 12'de uyusa 8, 9, 10.
Ben sana söyleyeyim mi? 10 saat.
Doğru. Bunlar ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Aklıma da geliyor ama. Bir şey diyecekler de ne diyecekler?
22.30 kaç olmuş oluyor?
10.30.
10.30 olmuş oluyor değil mi?
Ses de az amına koyayım şeyinde.
8.30'da kalktığına göre 12'ye kadar kaç saat var?
11.
Cevap verecek. Düğmeye basacaksın, öyle cevap vereceksin yani. Evet söyle şimdi.
11.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Yanlış cevap.
Bir daha söyler misin?
Hocam bir daha.
Akşamleyin sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Akşam 10.30'da
Sabah kaça kadar uyumuştun?
Fatal error.
söylüyorum şimdi. Akşam 10.30'da uyumuş Muhammed, sabahta 8.30'da kalkmış. Cevap verebilirsiniz yani.
Yarasa.
<laughs> Fil yarasa.
Yanlış. Çok yakındasınız, çok yaklaştınız.
Diyor ya kulakları en büyük hangi canavar diyorum.
Evet söyle.
Hangi yarası şey ay hangi hayvan diyor. <laughs> O ne diyor? Yarasa.
Evet,
Hemen ekranın üstünde de şey çıkıyor. Fil resmi çıkıyor. Biliyorsun. Fil.
biliyorum biliyorum bunları.
Arkadaş ya. Hiç sıkılmaz insan ya. Tövbe yarabbi yani. Böyle bir konsepte, böyle bir hani dini olarak bu kadar güleceğim aklıma gelmez diye. Nasıl bir kafa yapmışlar? <laughs>
Karıştırdım.
Karıştırdı hocam.
Yanlış söyledim. Mert, yap bakalım bir hesabı hemen.
11.30.
Kaç?
11.30.
Buçukları geçin. Bak zaten buçukta yatıyor, buçukta kalkıyor. Demek ki buçuk olmaz.
Buçukta sen mi?
Sorunun cevabı hayır. Şimdi şöyle ben bir söyleyeyim size. Annenin, şimdi soruyu tekrar soruyorum. Akşam 22.30'da yani 10.30'da yatan Muhammed sabah 8.30'da kalkmış.
Annenin
Muhammed kaç saat uyumuş? Evet Muhammed.
9 saat.
9.
Evet.
ha.
Elini indir şimdi. Şu an basmıyor. Şu an basmıyor. Elini indir şimdi. Annenin yanlış. Şimdi basabilirsin.
Hoca çıldırdı. Amına koyayım parçaladı. Ulan kes kodumu oturturum.
Evet söyle bakalım Furkan.
8.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Söyle bakayım.
12.
12. Şimdi sen cevap verebilirsin.
10.
Sabahtan beri 10 diyeceksiniz, bırakmıyorsunuz. Hep önce basıyorsunuz, bari bilmiyorsunuz, bırakın bassın da bilsin şu Mert ya.
Yakın çekim alalım. <laughs>
10 yapıyor. Tamam. Evet, Mert cevabı bildi.
Kulak siken.